Programımızın Merak Ettikleriniz bölümündeyiz. Merak ettiklerinizde bugün size açıklamak istediğim konu harcama röntgeni. Evet, doğru duydunuz, harcama röntgeni. Finansal pişmanlıklar olmaması için harcamalarımıza bizim dikkat etmemiz için neler yapmamız lazım? Hemen size 5 madde saymak istiyorum. Şimdi harcamalarımızın öncelikle kök sebebini anlamamız lazım. Biz neden bu harcamayı yapıyoruz? Örneğin diyelim bir kişi iş yerine gidiyor. Her gün iş yerine gittikten sonra saat 10 gibi e-ticaret sitesinden gelen reklamların içine giriyor ve başlıyor alışveriş yapmaya. Bu kişinin esas istediği şey o alışverişte aldığı ürünler olmayabilir. Bu kişi işinden memnun olmayabilir. O yüzden harcamalarımızın kök sebebini anlamak çok önemli. Gelelim ikinci önemli konuya, bu da tetikleyici zaman. Hangi olaydan sonra, yani hangi saatte bunu yapıyorsunuz? Örneğin kahvaltımı ettikten sonra işte kahvemi içerken sosyal medyaya bakarım ve dayanamam, hop diye alırım. <clears throat> Demek ki sizin için tehlikeli saatler o saatler, o zamanlarda başka bir uğraşı bulmamız çok önemli. <clears throat> Üçüncü olarak tehlikeli mekan. Evet, doğru duydunuz, tehlikeli mekan. Örneğin AVM'nin önünden geçerken, örneğin sizin evin yakınındaki bir dükkanın önünden geçerken, örneğin herhangi bir internet sitesinde tam işte bir şeyler karıştırırken. O yüzden burada mekan da çok önemli. Sizi tetikleyen, kışkırtan mekan bulmak çok önemli. Kışkırtan demişken dördüncü maddemize gelelim. Bizi kışkırtan bir kişi, bir arkadaş olabilir. Evet, diyelim ki Neriman. Neriman diyor ki hadi Özlem gel, alışverişim geldi, yapmadık. Ya da o arkadaşınızı gördüğünüz her zaman bir alışverişten bahsediyor. Sizin de ne yapıyor? Onu almış, bunu almış, anlatıyor. Siz de ne yaparsınız? Sizin de can almak istiyorsunuz. Göz gördüğünü ister, kulak da duyduğunu ister. O yüzden aman bu arkadaşlara da çok dikkat. Ve beşinci olarak da hangi duygu sonrası siz alışveriş etmek istiyorsunuz? Örneğin çok sevinince alışveriş etmek isteyenler var. Örneğin çok üzülünce alışveriş etmek isteyenler var. Biz bu 5 maddeyi bilirsek kendi harcamalarımızın ne zaman olduğunu, neden olduğunu, kiminle, hangi durumlarda ve hangi saatlerde olduğunu bilirsek o zaman bununla çok daha iyi baş edebiliriz.